Şimdi efendim koyun ve keçi bir kişiliktir. Bunu sadece dağıtmak için kendisi üçe taksim eder. Bir bölümünü eve bırakır, bir bölümünü komşulara, bir bölümünü e, fakirlere verir. Bu müstahaptır. İki kişi bir koyuna ortak olamaz. Gelelim öbürsüne. Sığır ve deve. Bunlar yedi kişiye kadar ortak olabilir. Yedi kişiye kadar. Bir dana aldınız. Efendim birisi mesela mandofon cinsidir. Kocaman iri bir dana. E birisi de mesela bizim kara sığırlar var. Yani Türkiye'de yetişmiş olan. Bizim de kendimizin de vardı öyle. Hayvan küçüktür, koç kadardır. O koç kadar olan danaya da yedi kişi ortak olabilir mi? Olabilir. İki kişi alıp ortak olabilir mi? Olabilir. Üç kişi olabilir mi? Sınır yedi. Sekiz kişi olmaz. Peki kestik. Orada bir problem var. Şimdi yedi kişi ortak olarak bir hayvan aldılar. İşlerinden birisini umumi vekil tayin etmeleri lazım. Çünkü pay etme, ederken e, sakata düşebilirler. Faiz girer buyuruluyor fıkıh kitaplarında anlatılırken. Buna girmemesi için mesela orada bir tanesini diyecekler ki arkadaş diyecekler biz seni, herkes ferden, ben seni umumi vekil ettim. Kurbanımı almaya, kesmeye, kestirmeye. Diğer beş kişi de etti. Kendisi de aynı şekilde bunun içerisinde dahil. Bu şimdi umumi vekil. Umumi vekil olduğu için kendisi kesebilir. Birisine kestirebilir. Taksim ederken, taksim ederken tartıyla aynı şekilde yapması en güzeli. Fakat az veya çok bir şeyler verildiği zaman umumi vekil olduğu için faiz olmaz. Faiz girmez. Yoksa öbür türlü e, göz kararıyla bu senin bu senin kul hakkı girebilir, faiz girebilir. Yani en güzeli tartıyla yapmasıdır.